El sallama şeyini hazırlamayı unuttum. Hepinize merhaba tatbenlerim. Bugün sizlere kanal moderatörlerimi tanıtma videosu çekeceğim. Ee, benim kanal moderatörlerim... Bir saniye şu zamanlayıcı işi yapayım. Arkadaşlar benim kanal moderatörlerim Öykü, Eylül, diğer ismini istemiyor. Ee, P K Mira X D, Pera P K X D, Şevval, Gülsu, Yiğit, Ayberk, Abdülmecit, Zeytin Aşireti ve Ronaldo Fe- Fenerbahçe. Arkadaşlar bu videoda hepsini birer birer tanıtacağım. Şimdi en başta Öykü'den başlıyorum. Sonra kanal kreatörlerim var. Onu da daha sonra anlatırım. Yani daha sonra derken yine bu video içerisinde. Öykü benim anaokulundan beri en yakın arkadaşım. Arkadaşlığımız şu an e, sekiz yıllık. Evet. Arkadaşlığımız sekiz yıllık. Diğer arkadaşım Eylül. Eylül benim ilkokuldan arkadaşım. Ee, yaklaşık bir dört yıllık falan bir arkadaşlığımız var. Çünkü hani şey değil, böyle nasıl desem aynı sınıfta değildik. Birbirimizi sonradan tanıdık. O yüzden böyle kısa bir süre. Ama yine de ilkokul arkadaşım sayılır bence. Diğer kişi bakıyorum P K Mira X D. Arkadaşlar bu kişi zaten bazılarınız bence biliyordur. Ee, bir P K X D yani X D Tuber. Yani bu çok fazla da bir anlatılacak şey yok sonuçta. X D Tuber. Pera P K X'de de aynı şekilde X D Tuber. Ee, sonrasında Şevval var. Şevval e, benim canlı yayınlarıma gel- gelen e, çok fazla e diyorum kusura bakmayın. Canlı yayınlarıma gelen ve bir troller hayranı. Aynı benim gibi. Ee, sonra sıradaki Gülsu. O da benim canlı yayınlarıma gelen e, bir e, abone. <laughs> Öyle, öyle yani. E, samimi bulduğum için şey yapmıştım, moderatör yapmıştım. Samimi bir kişiliği var. Diğer kişi Yiğit, benim sınıf arkadaşım. Aynı zamanda da anaokul arkadaşım. Diğer kişi, bu arada bir yandan oradaki kişileri okuyorum. O yüzden düşüp duruyorum. Diğer kişimiz Ayberk yani X X. O da aynı şekilde benim canlı yayınlarıma gelen yaklaşık yedi yıllık falan bir takipçim. Çok uzun bir süre olduğu için onu da moderatör yaptım. Abdülmecit benim sınıf arkadaşım. Ee, hatta ismini, onu ben kanalımdan banlamıştım. İsmini Eflin Öztürk diye açmıştı. Ee, ve ben de onu moderatör yaptım yani. Çünkü sınıf arkadaşım olduğu için.
Her sınıf arkadaşımı da moderatör yapmıyorum da böyle yayınlarıma daha sık gelenleri falan. Diğer kişi Zeytin Aşireti. O da aynı şekilde yayınlarıma düzenli gelen biri olduğu için ben de onu moderatör yaptım. Siz de yayınlarıma düzenli gelerek ve like atarak yayınlarıma moderatör olabilirsiniz. Diğer kişi de Ronaldo Fenerbahçe. O da yayınlarıma düzenli geldiği için e, onu şey yaptım işte moderatör yaptım. Moderatörlerim bu kadar. Şimdi gelelim kreatörlere. Kreatör arkadaşlar, onlar benim kanalıma video yükleyemiyor veya kanalımdan video silemiyor. Sadece işte e, kanalıma nasıl desem destek çıkan kişiler. Yani daha çok destek çıkan kişiler. Bu kişiler Öykü, e, Öykü, Ecrin, Veli, Efso, Efsa yani, Eylül, Yağmur, Mete, İrfan, Akay ve Yiğit. Kreatör olma sıralamalarına göre yaptım. Darılma falan olmasın. Ee, Öykü zaten tanıttım. Öyküyü tanıttım, Yiğit'i tanıttım. Buradan diğerlerini tanıtıyorum. Tanıtıyorum. <laughs> ee, Efsa benim, yani aslında o benim kanalıma abone mi bilmiyorum. Ama e, o benim böyle aynı e, A V M'de çalışıyordu annelerimiz. Tabii şimdi ikim, ikimizin annesi de o A V M'de çalışmıyor da. İşte e, o yüzden ben de hani bir de samimi bir kız, e, ruh ikizi arkadaşlarımdan, tabii de Öykü'den falan sonra. E, diğer kişi Ecrin. Ecrin bizim yan komşumuzun kızı. Aynı zamanda da kuzenim. O yüzden Yağmur da aynı şekilde. Ee, diğer kişi Veli ve Mete. Direkt onlar ikiz oldukları için ayrıştırmayacağım. Onlar da annemin lise arkadaşının çocukları. Biz de bayağı samimiyiz. on iki yıllık arkadaşlığımız var. Ee, diğer kişiye bakıyorum. İrfan. Arkadaşlar e, hatta İrfan ve Akay'ı bir söyleyeyim. Onlar da arkadaşlar benim işte Veli ile Mete'nin arkadaşıydı. Sonra benle de arkadaş oldular falan filan. Ben de onları böyle kanal kreatörü olarak ilan ettim. E, Yiğit kaldı sıraya. O da zaten anlatmıştım daha önceki şeyden. Yani bu şekilde benim kanal kreatörlerim ve e, kanal şey moderatörlerim bunlar. Bu arada soru cevap videosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Soru cevap videosunda lütfen e, şey yapın. Hani soru sorun. Ay buradan başlattı. Yani lütfen soru sorun. Hani yok işte büyüyünce ne olmak istiyorum falan filan. Sonra yaşın kaç, bilmem ne, kaça gidiyorsun. Ee, sonracığıma işte en yakın arkadaşının adı. Sonracığıma işte aklınıza hangi soru geliyor? Bir, bir saniye.
Bir takip edeyim bakayım bu. Sen bana nereden tanıdık geliyorsun? Aslında nereden tanıdık geldiğimi an- geldiğini anladım da. Ee, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.